Yine golü bulduk ama geçen haftaki Beşiktaş maçı dışında Tayfun'un attığı gol. Akan oyunda golümüz hala yok. Yani üretemiyoruz bir şekilde. Pozisyona giriyoruz ama bununla ilgili yani ne şekilde bir aksiyon alacaksınız? Nasıl bulacağız biz bu golü? Bu da bir problem diye düşünüyorum. Hani her ne kadar kazanmış da olsak olumsuz tarafları görelim ki.
Evet. Tabii ki. Bu maçta olumsuz taraflarımız tabii ki var. Ee, çok net pozisyonlarımız var. En azından pozisyona girebiliyoruz. Sonuçlandırmada sıkıntılar yaşıyoruz. Ee, bunun üzerine şu andaki elimizdeki oyuncular, bunlar hepsi değerli oyuncular. Bütün günümü ben tesiste geçiriyorum. Her antrenman sonrası bunlarla ilgili çalışmalarımız oluyor. Ee, her türlü, her çeşitte bütün oyuncularla e, çalışıyoruz. Ee, başka da bir çaremiz olduğunu düşünmüyorum. Çalışmaktan başka, onları motive etmekten başka, e, onları yukarı çekmekten başka bir çarem yok benim. Onlarla çalışmaya devam edeceğim. Elbet e, Bruno vurduğunda gol olacak. Elbet Rivas e, kaleciye karşı karşıya kaldığında bir tane gol atacak. Bugün belki de olmuyor. Bu yani evet, akan oyunda gol atmadık belki ama e, sekiz haftalık periyoda baktığınızda e, fazlasıyla pozisyona girdik. E, sonuçlandıramadığımız çok pozisyon oldu. E, evet, olumsuz bir şeyse olumsuz bir şey, bu doğru. Evet, ama çalışacağız ve e, en nihayetinde golleri bulacağız inşallah.
Hocam takım kaç gün izin yapacak?
üç.
Bunu takım adına soruyorum.
<laughs> Yani normalde üç gün iznimiz var. Bakalım ama şimdi soyunma odasına gittiğimizde. Çünkü e, bu böyle duygularımı sizinle paylaşıyorum ben, biliyorsunuz. Hepinizi çok yakından tanıyorum artık. Bu, e, bu maçı oynamak çok kolay değildi. E, bu kadar baskı altında, bu gerginlikle maç oynamak kolay değildi. Biraz da kendimizi oyuncuların yerine koyalım. Çok istiyorlar gerçekten. Bütün günü onlarla yaşayan biri olarak e, hiç kimse onlar kadar üzülmüyor, hiç kimse onlar kadar istemiyor. Her ne kadar e, sahaya performans olarak yansımasa da içten e, bunların e, e, sözünü ben size onların yerine verebilirim. Gerçekten e, çok istiyorlar. Bugün istediklerini aldıkları için onlar adına çok mutlu oldum ve belki de onları ödüllendireceğiz şimdi.
Son soruyu alalım Gönül. Buyurun.
İlhas Haber Ajansı Gönül. Ee, hocam, baktığımız zaman iki haftadır sarı kart görüyorsunuz. Biz hep takımın baskı altında olduğundan, e, galibiyet gelmediğinden dolayı daha fazla baskı hissettiği için sahaya negatif sonuçlar doğurduğundan bahsediyoruz ama e, kenarda da sizi daha agresif görmeye başladı ki kartlara yansıyor. Siz bu baskı sürecini yönetmek için e, destek alıyor musunuz veya ne yapıyorsunuz?
Destek almıyorum. Ee, içimden geldiği gibi davranıyorum. Hayatımda da böyle yaptım. Kendimi e, kontrol edemeyecek seviyede olmuyorum hiçbir zaman. Geçen sene daha fazla kart görmüştüm. Bakarsanız belki Tutamıyorum kendimi. Hakaret etmiyorum ama anı yaşıyorum. Eğer bir tepki verilecekse, eğer oyuncumun, bir oyuncumun hakkının yendiğini o an için düşündüysem kayıtsız şartsız bir şekilde onun arkasından gidiyorum. Dediğim gibi kimseye hakaret etmeden ve haddimi bilerek yapıyorum bunu. Ee, dışarıdan eğer bu bir gerginlikse ya da bir agresiflikse bu benim. Ee, bundan sonra da böyle devam edecek.
Evet, teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.